Olay Yukarı Soku Mahallesi'nde bulunan Erpiliç firmasına ait yem fabrikasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 43 yaşındaki Melih Akkaya fabrikanın içinde yem yapılmak üzere bekleyen yaklaşık 100 ton mısırın bulunduğu depoya çalışmak için girdi. Bir süre depoda çalışan Akkaya'nın üzerine mısır yığınları düştü. Tonlarca mısırın altında kalan Akkaya'yı fark eden mesai arkadaşları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, AFAD, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine sevk edilen ekipler Akkaya'ya ulaşmak için iş makineleriyle depodaki mısırın bir kısmını boşalttı. Ekiplerin yaklaşık 2 saat süren çalışmasının ardından ağır yaralı halde Akkaya'ya ulaşıldı. Olay yerinde bekleyen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırılan Melih Akkaya, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Ulan. Ulan.